Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mesleki dersimizin 10. örneğini çizeceğiz. Videomuzda sol tarafta şeklimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, circle'ımızı by layer'ın rengini değiştiriyoruz. Circle'ımızı çiziyoruz. 13, 6.5. Ondan sonra bir daha circle deyip aşağı doğru ineceğiz. Copy komutuyla aşağı 45. Evet arkadaşlar. Sonra sola 20, sonra bir daha 70 çiziyoruz. Line komutuyla. Circle deyip ortadan bir 7 çiziyoruz. Sonra onu gönderiyoruz sol tarafa kopyalamayla. Sonra 13 çiziyoruz. Oraya da 13 çiziyoruz. Üst tarafa da 13 çiziyoruz arkadaşlar. Evet. Tantan radius, oradan orayı seçip 32 yazıyoruz. Enter'layıp trimliyoruz. Sonra arkadaşlar F8 komutunu aktiflikten çıkartıyoruz. 70'e 12 derece yazıyoruz. Onu da 7 çiziyoruz. Sonra 13 çiziyoruz. Center kapatıp tanjantı açıyoruz. Line komutunda düz bir çizgi. Altına da aynı şekilde düz bir çizgi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şeklimiz yavaş yavaş oluşuyor. Ölçülerimiz hepsi bu şekilde. Ölçüye göre yaptığınız zaman zaten hepsi arkadaşlar çıkıyor. Şeklimiz falan ortaya hep çıkıyor. Eğer anlamadığınız yer olursa yorumlardan yazın. Geri dönüş yaparım. Yorumları takip ediyorum.
Gene videoyu beğendiyseniz arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın. Görüyorsunuz çizgilerimizi çizdik. Trimleme komutuyla trimledik. Evet, böyle bundan sonra çizgilerimizi belli edeceğiz. Ölçülerimizi yapacağız. Trimleme gerisi, trimlememiz gereken yerleri trimleyeceğiz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz videoda. Aslında çizim bu şekilde arkadaşlar. Ben ondan sonra ölçüleri de yazıyorum. Hem video daha uzun olsun, hem de ölçüleri de nasıl yapıldığı gözüksün diye. Bir önceki videolarımızda da hepsi mevcut. İzlemek isterseniz hepsini onları da izleyebilirsiniz. Ev çizimlerimiz, tasarımlarımız, o öyle videolarımız da gelecek arkadaşlar. İleriki zamanlarda. Bu sefer daha uzun videolar olarak gelecek. Çizimi, arazisi, yolu, hepsi olacak arkadaşlar sırayla. Evet, şimdi alignment'larımızı belirleyeceğiz. Görüyorsunuz. 45, 20. Space tuşuyla da tekrar aktif edebiliriz komutu. Bir daha üst taraftan tıklamamıza gerek yok. İleriki zamanlarda canlı yayınlarımız da olacak arkadaşlar. Takipte kalın. Bakın görüyorsunuz.
Videomuz bu şekilde. Şimdi radyuslarını belirleyelim. 13, 7, bir daha 7, evet 13, 13, 32, 20, orası da 7. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ölçülerimiz bu şekilde. Diameterlarını belirliyoruz. 13, 13, başka da yok zaten. Şu solda altta 6'yı ölçmemişim. Orası da 6 santim ama. Tüm şimdi renkleri, ölçü renklerini sarı yapacağız. Rengini değiştireceğiz. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar. İyi günler.